Masmavi3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün sadece 3 malzemeden pamuk gibi lavaş tarifim var. Tarif anneme ait. Güzelliğe bakar mısınız? İyi seyirler dilerim. Tarifimiz için 2 su bardağı sütü yoğurma kasemize alalım. Sütünüz ılık olursa çok daha iyi olur. 1 tatlı kaşığı tuz ve 4, maksimum 4,5 su bardağı kadar unu ilave ederek, biliyorsunuz önce tahta kaşığımızla kabaca toparlıyoruz. Daha sonra elimizde yoğuruyoruz. Çünkü birden elinizde girerseniz böyle elimiz tüm yapış yapış un oluyor. Artık zaten herhalde hepiniz de tahta kaşıkla toparlayıp sonra elinizde yoğuruyorsunuz. Biraz un serperek hamuru yoğurmaya başladım. Hemen belirteyim sevgili arkadaşlarım, hamurumuz sert bir hamur olmayacak. Bakın bir dakika sonra bu şekilde elime yapışan ama kaseyi de bırakmış bir hamurumuz var. Bu hamuru çok az un serperek tezgaha alalım. Biliyorsunuz mayalanma sürecimiz yok. Bizi yoran bir hamur değil. Ama kaliteli bir ekmek hamuru için bu işlemi yapın lütfen. Yani tezgahta size şöyle bir 40 santim yer olsun yeter. Çok az un serpip bunu avucumun içiyle bir dakika kadar da tezgahta güzel bir kıvam almasını sağladım ve yoğurdum. O yapış yapış hamur siz tezgahta yoğurduktan sonra yapışkanlığı gidiyor, kendini toparlayan yumuşak bir hamur haline geliyor. Bu arada zaten stres atmaya da birebir, canınız bir şeye mi sıkıldı? Ben diyorum ki hemen bir lavaş hamuru yoğurun tezgahta mis gibi olsun. Bakın sevgili arkadaşlarım, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi bunu mandalina büyüklüğünde bezeler alacağız ama daha önce yoğurduğumuz kaseyi üzerine kapatıp bir 10 dakika dinlendirelim. 10 dakika dinlendirdim. Hamur biraz kendine gelsin diye. Vaktiniz varsa yarım saat, bir saat bile o kenarda bekler. Hiçbir şey olmaz. Ne zaman zamanınız varsa gidip bezeleri alın. Hamurumu bir hamur kartıyla keserek mandalina büyüklüğünde bezeler aldım. Bu tavanızın büyüklüğü de önemli. Hani çok kalın olmasın lavaşlarınız. Benim kullandığım tavaya mandalina büyüklüğündeki bezeler tam denk düşmüştü. Yine çok az un serperek elimle yuvarlıyorum. Bezeler alıp yine yanımda hazırlamış olduğum bir tepsiye yine biraz un serperek yapışmaması için bezeleri diziyorum. Bütün ayrıntıları anlatıyorum çünkü birçok civciv var. Onlar bazen yazıyor, Selvi abla annem çalışıyordu hiçbir şey öğrenemedim ama senin kanalında her şeyi öğrendim diye. O yüzden hiç atlamıyorum çünkü bazen video açıp bulaşık yıkıyorsunuz. Bari dedim o anda da hiçbir şeyi kaçırmayın. Yine bezeleri aldım. Üzerine de biraz un serpiyorum ve yüzeyine temiz bir mutfak havlusu örterek kenara alalım ki hani biz çalışırken onlar kurumasın.
Şimdi hiç beklemeden sevgili arkadaşlarım bezenin bir tanesini tezgaha alıp açıyorum. Ben bu arada açma işlemini birazcık size göstermek istedim. Daha doğrusu böyle hamur açmayı çok bilemeyen izleyicilerim için. Ama söz verdiğim gibi tabii ki bir börek hamuru açmayı veya hamur açma tekniklerini de uzunca bir videoda vereceğim sizlere. Bakın sağdan alıyorum, sola atıyorum. Dolayısıyla hamuru bu şekilde döndürmüş oluyorsunuz elinizde. Bakın aldığım yerle hamuru attığım yer farklı. Yani hep aynı yerden alıp aynı istikamete atarsanız o hamur uzayıp yamuk yumuk bir şey olabilir. Bilemiyorum anlatabildim mi? Lavaş hamurumu açtım. Daha önce ısıttığım tavaya veriyorum. Bu arada döküm bir tava kullandım. Normal bir tavada olur, hiç sorun değil. Ben burada sevgili arkadaşlarım süreyi hiç kısmadım, hiç hızlandırmadım, yavaşlatmadım. Tavaya verdim. Benimle eşit oranda pişirebilirsiniz. Bakın hafif hafif kabarmaya başladığında ters çeviriyoruz. Yani o ilk kabarcıklar çıktığı anda ters çevirin. Daha sonra tekrar bekleyin. Ben bu süreyi yine kesmedim. Doğal akışkan süresi. Bakın tekrar kenarlardan biraz kabarmaya başladı. Böyle ufak ufak görüyorsunuz. Bakın daha detaylı görünüyor. Şimdi hamurumuzu, lavaşımızı tekrar çeviriyoruz. Ve şimdi nasıl kabardığını puf puf izleyebilirsiniz. Yani bu teknik çok önemli. Buna dikkat etmenizi lütfen rica ediyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, ne kabartma tozu var ne maya var. Sadece bir pişirme tekniğiyle mayasız bir hamuru bu şekilde pişirebilirsiniz. Bu arada ben bunu mayalı olarak da vermiştim 10 yıl önce, 9 yıl önce Instagram'da, YouTube'da da defalarca verdim. Ve inanın ki artık tüm dünyada lavaşlar, ekmekler bu şekilde pişiyor. Benim canım annemin tekniğiyle diyorum artık. Tekrar bir defa daha ters çevirdim ve lavaşı kenara alıyorum. Ters çevirdiğinizde gördüğünüz gibi birkaç saniye tutmanız yeterli. Tekrar hızlı çekimle gösteriyorum. Tavaya verin. Tavanızın ısısı ortanın bir tık üstü olsun. Çok kaynar olmasın, çok yavaş da olmasın, kurutur. Bekliyorum. Kabarcıklar olunca ters çevirdim. Tekrar bekliyorum. Kabarcıklar oluşunca tekrar ters çeviriyorum. Bakın bu kadar oluşması yeterli. Ters çevirdim. Şimdi nasıl kabarıyor izleyebilirsiniz. Yani çok güzeldir. Bunu suyla da yapabilirsiniz. Ben daha önce suyla olan tarifi de vermiştim ama suyla yaparsanız biraz böyle sünüyor yerken. Böyle dürüm yaptığınızda biraz sert oluyor. Sütle yapmanızı tavsiye ederim. Bakın sevgili arkadaşlarım, kabarıyor ya. Böyle elinizdeki spatulanızla çiğ sandığınız yerlere biraz basın. Orada kabaracaktır. Böyle basa basa orayı da pişirin. Çok kısa bir süre ters çevirip kenara alabilirsiniz.
Çok konuştum ama umarım ki nasıl pişirebileceğinizi anlatmışımdır. Ben sıcak sıcak lavaşlara tereyağı sürdüm ve sunum için hazırladım. Lavaşlarımız servise hazır. Hemen bir doku testine geçiyorum büyük bir zevkle. Sevgili arkadaşlarım, bu lavaşları yaptığınızda üst üste dizin ki birbirinin buharıyla yumuşacık olsun. Ben sonra bir beze sarmadım. Hemen doku testi için sunuma geçmiştim. Bakar mısınız yumuşaklığına? Yani bir ipek gibi bir ev yapımı lavaş. Yaptığımda ben böyle çok miktarda yapıyorum. Daha sonra paket paket buzluğa atıyorum. Ve mis gibi her tariflerimde evde kahvaltıya köfte dürüm, döner dürüm, yumurta pişirin dürüm, sucuklu dürüm, kıymayı kavurun dürüm, her şey olur. Ve size yumuşaklığını ve doku testini gösteriyorum. İpek gibi bir lavaş oluyor. Bu pişirme tekniğinizden kaynaklanıyor. Artık elimde de nasıl bir büktüysem iç dokusuna da bakın sevgili arkadaşlarım. Kabardığı için böyle katmer gibi ayrılıyor. Aslında bir evde lavaş varsa ben her zaman öyle diyorum. Yemek problemi yoktur demektir. Bulgur pilavı yapın, üzerine dökün. Daha ne kadar fikir vereyim bilemiyorum. Şimdiden yapacak tüm izleyicilerime afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.